Evet arkadaşlar, Kiste Slumberhouse tarafından üretilen bir parfümdür. Odunsu, gourmand ve baharatlı bir kokuya sahiptir. Parfüm, bourbon viski, tütün, paçuli, fındık otu ve şeftali notaları içermektedir. Kiste, erkeksi ve çekici bir kokuya sahip olduğu için bu tarz kokuları sevenler, kış aylarında daha ağır ve yoğun kokular kullanmaktan hoşlanan erkekler tarafından rahatlıkla sevilecektir. Ancak güçlü ve yoğun kokusu nedeniyle yaz aylarında kullanımını pek tavsiye etmiyorum. Kiste kaliteli ve kalıcı bir parfümdür. Tütün ve viski notaları ağır geldiği için bu notaları sevmeyenler için uygun olmayabilir. Bu parfümle ilgili birkaç tane iyi yorum topladım sizin için arkadaşlar. Kış aylarında kullanmak için ideal erkek parfümlerinden bir tanesidir yazmış bir arkadaşımız. Erkeksi ve çekici bir kokusu olduğunu söyleyenimiz var. Kalıcılığı ve performansının çok iyi olduğu herkes tarafından bilinmektedir zaten. Fiyatına göre gerçekten kaliteli bir parfüm bu. Bu parfümle ilgili kötü yorumlara gelecek olursak, ilk başta açılışının keskin bir kokusu olduğunu söyleniyor. Tütün ve viski notaları bazı kullanıcılar için çok ağır gelebilir. Koku her kullanıcının zevkine hitap etmeyebilir arkadaşlar. Yani bu parfümü kesinlikle kör alış yapmayın. Bu parfümü Masent'in C serisinden temin etmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, sıradaki parfümümüz gençlerin çok sevdiği KİRKE. iki bin on beş yılında İtalyan parfüm evi Tiziana Terenzi tarafından piyasaya sürülen hem kadınlar hem erkekler için uygun unisex bir parfümdür. Parfümün yaratıcısı Paolo Terenzi'dir. Extrait parfüm formatında olan parfümün belirgin notaları heliotrop, misk, çarkıfelek meyvesi, armut ve vanilyadır. Peki KİRKE nasıl kokar? Tiziana Terenzi'nin Kirkesi eşsiz bir koku deneyimi sunan ilgi çekici bir kokudur arkadaşlar. Üst notalarda tatlı ahududu ve armut, çarkıfelek meyvesi, şeftali ve frenk üzümü gibi etli bir dizi meyve ortaya çıkar. Bu ilk aroma yerini müge çiçeğinin çiçeksi kalbine bırakırken alt notalarda karşımıza çıkan heliotrop, vanilya, paçuli ve sandal ağacı dokunuşlarıyla misk sıcaklığını ortaya çıkarmaktadır. Bu bileşenler birlikte güçlü, fantazi ve duygusallık unsurları taşıyan belirgin meyveli tatlılığa sahip büyüleyici bir karışım oluşturur. Tiziana Terenzi'nin Kirkesi hem erkekler hem de kadınlar için uygun enfes bir ekstrette parfümdür arkadaşlar. Meyveli, tatlı, çiçeksi, sentetik, taze kremsi ve odunsu notaların eşsiz karışımı duyularınızı harekete geçirecek ve kendinizi yenilenmiş hissetmenizi sağlayacaktır. Yüksek kalıcılığa ve orta derece bir silaja sahip olması onu gündüz veya gece, eğlence veya iş ortamlarında kullanım için mükemmel kılar. Çekici sunumu ve yüksek değeriyle bu parfüm yaş veya mevsim fark etmeksizin her kitleye unutulmaz bir deneyim sunacaktır. Bu parfümü arkadaşlar Med Parfüm'e uğrayarak By Bruno Gold ismiyle deneyebilirsiniz dedikten sonra unutmayınız ki parfümünüz sizin imzanızdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.